Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler için ben fincanımı kapatıyorum, enerjimi gönderiyorum. Bütün pozitif enerjimi gerçekten izleyen bütün herkes adına. Yani herkes farklı dertlerle sınanıyor. Sizler güzel şeyler yaşayın, gönlünüzdekine odaklanın, neyse halimiz o çıksın falımız diyorum ben. Ve tabii ki de bu bir kolektif açılımı. Uyan sizin olsun arkadaşlar. Uymayanı evrene gönderin diyorum ve neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra şöyle gördüklerimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Ters bir E harfi görünmekte. İki kişi karşılıklı konuşmaktasınız. Kafanızdaki iki kişiyi savunan insanlar var. Şimdi bu siz misiniz? Tabii ki de hani şöyle bilemiyorum. Ama şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Burada iki kişi var. Bildiğiniz inat etmiş iki kişinin kafasında iki kişi duruyor. Yani anne ile baba kafasındaki çocuklar için. İki patron, herkes kendi tarafındaki için. Ve iki tarafta dengeyi kurmakta çok zorlanıyor arkadaşlar. Yani şurada en sonunda bir tane kaleye iki kişi çıkmış görüyorum. Bu süreç bir çekişme ise de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yani o bir çekişme ise dahi düşünün. Burada kazanan olur. Yani şu iki kişinin özellikle çok net kazandığını söyleyebilirim. Bir kaleye çıkmış gibiler. Bu kalede kazandığı anlamına gelir. Sizi savunan siz ve birisi bir büyük. Siz ikiniz kazanmışsınız diyor burası bana. Çok net birisini özellikle yemlemişsiniz arkadaşlar. Hatta bu yemlemek şöyle bildiğiniz civcivlere, tavuklara yem verir gibi görüyorum sizi. Bir kişiyi bu anlamda beslediğiniz anlamına gelir. Bu beslemek de çıkarları doğrultusunda yanlış konuşan, yanlış düşünen, yanlış yapan insanların hani belki de bir noktaya taşıdınız arkadaşlar o kişileri, öyle düşünebiliriz. Belki de siz o insanı özellikle çok net bir şekilde doğrusu olsun diye yapmış olabilirsiniz bunu. Hani birini kurtarmak bu. Hani günün ekmek parasını vermek, çorba parasını vermek gibi birini kurtarmak. Doğruyu yapabilsin diye gel bak o öyle olmaz gel. İz bırakmışsınız, tavuk gibi arkanızdan gelmiş bir insan görüyorum. Çok kısa bir Esnetti. Kusura bakmayın. Çok kısa bir şey hali var burada. Ay biri net izliyor sizi. Bir hesaplaşma hali var arkadaşlar. Bu hesaplaşma halinde şöyle değerlendiriyorum. Yani bariz bir tek celse, tek bir tek atılacak imza aldık, verdik, sattık, bir şey almışsınız. Yani hani beyaz eşya almışsınız. O kadar basit, o kadar net. Hani bir halı almışsınız gibi, senet imzalamışsınız gibi kısa bir süreç ama temiz sonucu. İsterseniz buna mahkeme bitti deyin, isterseniz ev aldım deyin, isterseniz evet beyaz eşya aldım deyin. Temiz bir şey alınmış, onu söyleyebilirim. Bir de baltayla kesmişsiniz bir insanın sözünü. Yani bayağı çok konuşan, uzunca zamandan beri konuşan, sürekli konuşma enerjisi olan ya da hep onun sözünün dinlenildiği anlamına gelebilir çok konuşması belki. Burada net bir şekilde baltayla kesmişsiniz. Odun baltası görmekteyim. Şunu söylemek istiyorum. Sizin 1, 2, 3 kişi bir konuşmanız var. Bu 3 kişi birbirine bağlı olarak çıkmışlar. Hatta ikisi birbirine daha da bağlı. Yani abinizle ablanız daha yakınlar. Siz ile abiniz daha yakın. İşte birisiyle birisi daha yakın olmakla beraber. Şey halini görüyorum burada. Üçünüz bir konuşma yapıyorsunuz. Hem de bu hafta 10 gündür yapıyor olduğunuz bir şey. 10 gündür bir şey konuşmaya çalışıyorsunuz. Netleştirmeye çalışıyorsunuz. Masaya yatırmışsınız. Şu belli olan, Türkiye'de belli olan durum gibi biraz böyle bir şey belli olacak. Yani buradan bir sonuç çıkacak. Onu bekliyorsunuz. Can kulağıyla bekleyen iki kişi görüyorum. Şimdi siz bekleyen misiniz? 3 kişi arasında mısınız? İnanın ayırt edemedim. 3 kişi net, ikisi birbirine daha yakın olmakla beraber 10 gündür bir şey netleştirmenin derdinde. 2 kişi de kapı dinler gibi dinliyor diyebilirim. Aslında buradan güzel bir sonuç çıkar mı? Çıkar. Ama sadece yani arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Olaylara, buradaki duruma örnek veriyorum. Zam konuşuluyor, tamam mı? Şimdi çok isyan ediyor birisi. Ya işte şöyledir, böyledir, isyan ediyor. Kapıyı da can kulağıyla dinliyor. Herkese de isyanını dile getiriyor. Bir kişi de isyan etmiyor ama memnun değil. Cılız, kimseye konuşmuyor. Yani evet ama durumdan şikayetçi.
Kapıyı dinleyen kişi o çok şikayet eden, hemen yanında duran da şikayet etmeyen ama mutlu da olmayan kişi. Bu sonuç her neyse, bu sonuçtan o isyan eden, o aslında memnun etmeyecek bir sonuç çıkacak da o isyan eden kalıyor. Hani memnun olmayan ama isyan etmeyen, yani dile dökmeyen, ağlanan kalıyor. Ağlanmayan, dile getirmeyen kişi sonuç onu mutlu etmediği için gidiyor. Net gittiği, net düşündüğünü söyleyebilirim. İkinci bir kişiyle konuşma halinde. Burada ne derseniz artık bilemedim. Üç büyük konuşuyor arkadaşlar. Sürekli isyan eden tamam razı geliyor. Razı olmayan ama işte hani isyan da etmeyen sakin kişi de net başka biriyle iletişim halinde. Buna iş hayatı olarak örnek verdim ama bu sizin kendi hayatınızda çıkmış. Buna ne derseniz diyebilirsiniz. Aile fertlerinden, akrabalık ilişkilerinden, karı koca ilişkilerinizde, evliliğinizde, evinizde. Yani burada net bir keskinlik var arkadaşlar. Destek göremezsiniz o beklediğiniz kişiden. Sesi çıkmıyor, razı gelir dediniz kimse, asıl o razı gelmeyecek. İşin özü o. Bunun dışında arkadaşlar sizin özellikle şimdi artık gönül <laughs> rahatlığıyla diyorum ki Aralık bitti. İlk günden beri son bitti vallahi bitti vallahi diye diye geldik mi gerçekten son haftaya? Artık yılın son günleri arkadaşlar, güzel şeyler hepimiz yaşayalım tabii ki de. Sizin de burada görünen şu ki iki tepe aşacaksınız. Bir tane Ocak sonunda sınava girebilirsiniz. Bu sınav ibaresi bariz işte yazılı sınav belgesinden bahsediyor değil elbette ki. Ama sınavım da diyeceğiniz bir Ocak ayı var diyebilirim arkadaşlar. Bu arada tabii ki de şimdi astrolojik olarak da eğitim alıyorum. Daha astroloji bilgileri verecek değilim ama yani bir kere Merkür retro yaparak gireceğiz bu yıla. Düşünün, iletişim sıkıntıları yaşayacağız. Yani sizi anlayanlar anlayamayacak, anlattığınız doğru olmayacak. Bir türlü siz kimseyi anlayamayacaksınız. Bu zaten kronik bir sıkıntı olacak, bilginiz olsun. O yüzden de şimdi bakıyorum burada bir iletişimsizlik var ama çok normal. Direkt aklıma retro geldi. Yani siz Ocak ayında pek bir ocağın hatta 19'una kadar arkadaşlar pek bir iletişim, yanlış anlaşılmaları, müsait konuları çok bir üstelemeyin yani. Onu söyleyebilirim net bir şekilde. Niğde'nin neyse harfini görüyorum. Bir sınava gireceğinizi görmekteyim arkadaşlar. Bunun dışında iki tane olayı atlatacaksınız. Birisi Ocak ayının ortası, birisi de Ocak ayının sonuna. Ocağı ikiye bölmüşsünüz kafanızda. İlk yarısında şunu yapacağım, ikinci yarısında bunu yapacağım diye. Hakikaten de planladığınız doğrultuda olacak. Parasal konuda bir tek iki kişi olarak siz fikir çatışması yaşayacaksınız. Yani Yaşanıyor orada o. Siz de arada kalıyor gibisiniz. Arada kalıyor derken karşınızdaki insanla ters düştüğünüz için siz arada kalıyorsunuz. Hani üçüncü bir kişi yok. Siz ve karşınızdaki insan zıt kalıyor çünkü. Sevdiğiniz de bir insan belli ki ne yapacağız diye arada kaldığınızı görüyorum iç dünyanızda. İşte burada özellikle bunu ocağa bekleyin arkadaşlar. İletişimsel konularınız varsa. Bunun dışında Ocak ayını ikiye böldüğünüz konular sonrasında da Şubat ayına geldiğimde şunu çok net söyleyeyim size. İş yeriniz kalabalıklaşıyor sizin. Hayatınız, insanlar kalabalıklaşıyor. Yani siz bir böyle pasajda çalışıyor gibi çıkmışsınız inanın. Herkesi de tanıyormuşsunuz gibi ya da küçük bir beldedesiniz. Ama inanın bana A'dan Z'ye, pazarından kasabına herkes de tanıyor sizi. Şubat ayınız kalabalık geçecek. İki kişisiniz, fikir çatışması yaşıyorsunuz dediğim o kişiyle çok uzlaşmış olduğunuzu söyleyemem. Ama birbirinizden de kopmuş değilsiniz. O yüzden çok net şöyle bir yorum getirebiliyorum. Siz Ocak ayının ikinci haftasında, yani ikinci ikili haftasında, ikinci yarısında burada bir kişiyle net iletişim sıkıntısı ama bu iletişim sıkıntısını birbirinizi anlayamamaktan bahsetmiyorum. Bakın, retroda birbirini anlayamayacak insanlar. Yanlış anlaşılacak, anlatamayacak, yanlış kelimeler kullanacak. Ama burada bariz biriniz Anya istiyor, biriniz Konya istiyor. Bariz bir fikir çatışması var orada. Retro ile bağlantısı yok. Sen ev almak istiyorsun, eşin diyor ki hayır ben araba almak istiyorum yani. Orta yolu bulamıyorsunuz. Ve bu durum sizin için önemli de biri. Hayatınızdan da atamazsınız. Bakın çok net bağlı çıkmışsınız. Çünkü Şubat ayındayım ama sizin etrafınız böyle kalabalıkken sizde de bir beden, yine bir kök ama fikir çatışmasında yine ayrı devam ediyor yani. O ayrımcılık devam etmekte olarak vermiş. Bunun dışında şimdi arkadaşlar neye diledin, neye niyet ettiniz bilmiyorum ama özellikle Şubat'ın sonunda öyle güzel kapılarınızın açıldığını söyleyebilirim ki size. Gerçekten yani ne dilemişseniz orada o kapı dilek gerçekleşecek her şeyden önce diyor bana. Şimdi şöyle bir sıkıntı ettiğiniz süreçleriniz olmuş. Özellikle aşk hayatıyla alakalı kapalı gördüğünüz bir dönem orası. Ama çok net güzel bir kalabalığa açılıyor diyebilirim. Genel anlamda bir şeyleri büyütmeye yatkınsınız. Şu sınav her neyse Ocak ayında vereceğiniz sınav gerçekten çok net bir şekilde önünüzü açar söyleyeyim. Konuşmaya ve dedikoduya doğru gidecek bir açılım söz konusu burada. İş hayatınız da rutin gider, aşk hayatınız da rutin gider. Ailenizdeki kalabalık hiç bitmiyor enteresan bir şekilde. Bir kişiyle yüzleşmeniz söz konusu burada. Konuşuyorsunuz. Sizin tarafınız ve onun tarafı şeklinde. Ailenin tam ortasında gördüğüm için de şöyle söyleyebilirim açıkçası.
Hani aile büyükleriyle alakalı bile olabilir bu gördüğüm yüzleşme ortamı. Bunun dışında neyin hayalini kuruyorsunuz bilmiyorum ama dışarıya taşmış, yani dışarıya gidecek bir iş hayali. Şuradaki, o Hollanda'daki şunu alsak, İsviçre'deki bunu alsak, Almanya'dan şunu getirtirsek, Çin'e gitsek falan filan bilmiyorum. İngiltere'ye gitsek, Amerika'ya gitsek, yani dünyada bir tur atsak, şunu yapsak. Ne o bilmiyorum ama güzel ve yapılası. Hani o yüzden iste ve senin olsun, hayallerinin önü açık. Çok fazla kalabalıktasın. Sen bu kalabalıkta ün yaparsın, nam yaparsın, isim yaparsın. Ama önünde hem engelleri kaldırırsın hem de önün gerçekten açık. Aile kalabalığı temiz olduğunu görmekteyim. Sıkıntılı süreçte hani siz zaten elemiş olacaksınız. Bu ilk başta anlattıklarım ailesel olaylarsa dahi eliyorsunuz. Ailede temiz kalabalık kalmış. Sizi sevenler, dost bildikleriniz diyebiliriz. Aşk hayatınızda net bir kalabalık var. Hani bana kalsa hayatınızda biri varsa elbette ki kalabalık ortamlara gireceksiniz demek. Biri yoksa bir kalabalıkta biriyle tanışacaksınız demek. Bu kalabalık hayırlı bir kalabalık. Nişan söz kalabalığı, tanışma kalabalığı, düğünde tanışırsınız, birileri ayarlamaya çalışır. Yani bir doğum günü partisidir, bir şey partisidir bilemem. Ama o kalabalıkta insanların sizinle beraber mutlu olduğunu görüyorum. Bu da şu anlama geliyor. Yani bir mutluluk kutlama hali var. Aradığınızı bulursunuz, sevinirler. Bu kalabalık bir vesileye sebep olur. Diyeceksiniz ki ben evliyim arkadaşım, ne kalabalığından bahsediyorsun? Derim ki size, sizin evliliğinizde öyle güzel bir kutlama bekliyor ki siz bile şaşırırsınız. Ne olabilir? İşte bilemedim. Hani çocuğunuzun düğünü olur mu bilemedim. Kızınıza işte sözlü. Hani yaşınızı bilemediğim için, kolektif de olduğu için enerjisi bu. Orada çok sevdiğiniz yeğeninize düğün yaparsınız, bilmiyorum. Evlenir yani, o sizin gözünüz gibi baktığınız yeğeniniz işte evlenir yani. Hani hiç beklemezsiniz de bir de. Bilmiyorum. Güzel bir kutlama var ve bu ikili güzel bir yere doğru da gider söyleyeyim. Hani doğru da insanla beraber olur yani. Ben sadece görebildiklerimi aktarmaya çalışıyorum. Dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Güzel bir hafta sonu diliyorum herkese tabii ki de. Şimdi şöyle söylemek isterim. Sabahları ayrı, akşamları ayrı iki bakımla karşınızda oluyorum. Ve tabii ki de sadece gördüklerime rehberlik ediyorum arkadaşlar. 3 yıldır buradayım. Benzerlikler oluyor ya da harfler aynı çıkıyor gibi böyle yorumlarınız oluyor. Unutmayın, bugün aramıza yeni katılan bir arkadaşımız var ve bu enerji kolektif bir enerji. O yüzden ben gerçekten ne gördüysem onu söylüyorum. Bilirsiniz eksiklik, yanlış, hata eğer sizdeyse size de söylüyorum. Hayır diyorum, bu sefer hata sizde, size yapılmamış, siz de yapıyorsunuz. Yani diyeceğim şu ki enerjiden ne aldıysam size aktardığım o. Ama buradaki sohbet kısmında özellikle biliyorum ki dinliyorsunuz.
Gerçekten misafir oluyorsunuz. Şunu bilin olur mu? Gönülden söylüyorum bunu. Ben 3 yıldır buradayım ya sayenizde. Yani sizlerden aldığım bu pozitif enerji, dönüş, yorum, istek, talep olmasa hani gerçekten bu kadar olmaz diye düşünüyorum kendi adıma. O yüzden de asıl benim enerji kaynağım sizsiniz. Sizden aldığım bir dönüş yeri burası. Toplu teşekkür edebileceğim bir alan. Derdinizi bilemem ama tez zamanda vakit, yani tez zamanda şifası da gelsin inşallah hepimiz için tabii ki de. Nelerle mücadele ediyoruz. Yeni yıl yeni şeyler yaşatsın, güzel bir sene olsun. Hiç 2021, 2022'den çok uzakta olsun. Gerçekten yaşadıklarımız maddi manevi yani o yüzden güzel bir sene. Yılın son günlerinden arkadaşlar. Derdinizi bilemiyorum. Şifası tez gelsin. Ağzınızı gerçekten bedduaya alıştırmayın. Dilinizi alıştırmayın. O ağza dolanınca bir kere, o dil alışınca bir kere gerçekten sürekli insanın beddualı konuşası geliyor. Bu sefer de aslında hem evin rızkını etkiliyorsun bir, hem de kendini de karma yaratma. Yani yaşattığını yaşayacak insanoğlu. Söz büyüdür, döner dolaşır. Tılsımlıdır sözler. Yani sözlerin tılsımlarına inanın. Gökyüzüne bırakın karşınıza size yapılanları. Yarınlarınızdan da umudunuzu yitirmeyin. Yani nelerle karşılaşacağımızı hiçbirimiz bilmiyoruz gerçekten. Ama hayat sürprizlerle dolu. Bugünlük benden bu kadar. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yitirmeyin yarınlardan. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıklı kalın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.